Isparta Altın Yapı'dan bütün takipçilerimize hayırlı sabahlar. Bugün de Zonguldak'tan CREAVİT tırımız geldi. CREAVİT 2020 yeni sezon hazırlıkları kapsamında yeni sezon banyo dolapları, yeni sezon Hilton lavabolar, klozet takımları. Kaptanım hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol patron.
Hayırlı sabahlar abi.
Eyvallah abi, sağ ol. Allah razı olsun.
Yeni sezon banyo dolapları, ayaklı lavabolar, klozet takımları, asma klozet, duvara sıfır klozet, normal klozet, Hilton lavabolar. Yeni sezon banyo ürünlerimizi, banyo aksesuarlarımızı, banyo dolaplarımızı görmek için çay kahve içmeye davet ediyoruz. Yerimiz Davraz Mahrukatçılar Sitesi 2. Sokak ALTIN YAPI. Bütün takipçilerimize hayırlı sabahlar.
Bir dakika babam. 30 tane. 4,